Selamun aleyküm. Kolay gelsin Musa dayı.
Sağ ol dayı, hoş geldin.
Nasılsın dayı? Gübre mi çekiyorsun dayı?
Sağ ol dayı, hoş geldin. Evet, aynen öyle. Sen nasılsın?
Vallahi benim de hafta tatili.
Ha.
İzmit'ten geldim öğlene.
Ama şansına da hava öyle yağdı yağacak.
Birkaç fasulye vardı işte. yüz yüz elli ocak.
Oh.
Şimdi
Mot motoru boşaltalım da gideriz beraber.
oradan işte geçiyordum da seni gördüm. Havada gök gürültüsü var. Şimşekçi var mübarek. Yağ varacak gibi sanki. Evet, Musa dayım gübresini çekiyor. Burada hayvanları var onun. Ahırı da böyle burada. Kısalar köyünde. Bakayım hiç. Evet, iki tane buzağısı var, göstereyim. Evet, dayımın buzağları. Üç taneymiş pardon. Bir garı olduğundan göremedik. Böyle ne bu şekilde. Kızım korkmayın. Maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beyaz sarı. Maşallah. Karınları doymuş, sularını içmişler. Yatıyorlar şu an, keyif yapıyorlar buzağlar. Romorku da bayağı doldurmuş gördüğünüz gibi.
Evet.
Tek başına çalışıyor yani dayı.
Kepçe gibi.
Kepçe gibi çalışıyorum diyor.
Nerede burada?
Satıyor mu dayı gübreyi?
Şeye götürüyorum öğretmene ya.
Ee, bahçe yapıyor orada.
Aha bahçe yapıyor. Arkadaşımız o da bizim. Domates, biber senin gibi hobi. Çalışıyor.
Hobi bahçesi yapıyor diyor.
Hobi bahçesi, evet.
Havada adam akıllı çiselemeye başladı. Galiba bir fasulye işi yalan oldu arkadaşlar. Zaten pek de canım istemiyordu. Canım istese erken gelirdi. Keyfe keder hafta tatili kalktık öğlene. Geldik. Havada şu an çiseliyor yani. Pıtır pıtır başladı. Şimşekçi de var zaten. Gök gürültüsü. Korkarım da çok yağar mı acaba dayı?
Yağabilir.
Yağabilir diyor.
Çoktan beri yağmadı, bu taraf karardı.
Bu tarafı iyicene duydunuz arkadaşlar. Ne biçim şimşekçi var. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Doğal olarak korkuyoruz abi. İstanbul'a çok fena tolu yağmış. Hesapta biz Palamut'a gidecektik bugün. O da yalan oldu.
Senin şansına. Hava güzeldi ama bereketli geldin demek.
Bereketli geldik. Tembelliğin işi işte böyle olur. Sabah erken kalkıp gelsem işimizi halledecektik. Ama sabah kalkmadık erken.
Evet.
Ne yaptık? Tembellik ettik. Hafta tatilimiz diye rahat davrandık. Çay keyfi falan derken bu saat oldu. Şimdilik de işte hava kapandı. Rahmet geliyor.
Çay yapar içeriz, boş ver.
O zaman diyor çay yapar içeriz diyor dayı.
Çalışma zamanı çalışma.
Çalışma zamanı çalışma, iş zamanı iş diyor. Çay zamanı çay.
Çay ha. Horoz da keseriz bak, horoz da yarışırız ya.
Tavuklar da burada dayımın kümesi. Kendisi yaptı. Hatta bir tane porsuk da dandıydı. Sonra onu kovaladık. Birkaç akşam nöbet tuttu, onu kovaladı yani öyle.
Sansar. Sansar.
Zarar vermedik.
Yakaladık da yakaladık.
Yakaladık porsu.
Sansar sansar.
Sansarmıştı. Başka yere saldık değil mi dayı burada?
Evet.
Yakaladık onu, zarar vermedik. Porsuğu bekledik.
Çok uyanık Ramazan.
Çok uyanık o porsuk. Ramazan'da tam biz terafideyken geliyordu değil mi dayı?
Sansar ha.
Sansar. Efendim tam biz terafideyken geliyordu sansar. Kümese giriyordu. Bakın her yer tel kafes falan ama
Kafasını koparıp gidiyordu.
teli koparıp giriyormuş. Sonra en son bir akşam bekledik onu, terafiye gitmedik ve yakaladık kümesin içinde. Sonra götürdük başka bir yere saldık. Zarar vermedik porsuğa. Çünkü o da rızkının peşinde.
Sansar oğlum, porsuk değil, sansar ya.
Ya sansar işte. Sansar da ben arada bir porsuk diyorum. Siz anlayın arkadaşlar. O bir sansar. Köyde hayat var. Biraz kokuyor burası ama arkadaşlar. Gübre kokusu. Köyde de iş hiç bitmiyor yani. Hep iş, hep iş. Değil mi dayı?
Evet.
Emeklilik yok. Hep çalışma, hep çalışma diye.
Hobi. Hafta tatili yok.
Hafta tatilimiz yok diyor dayım yani.
Evet.
Kaçta kalktın dayı sabah?
Sabah ezandan sonra devam.
Sabah ezanına kalktım diyor. Namazımı kıldım diyor. Ondan sonra ne yaptın dayı? İneklere mi indin?
İnekleri doyurdum, getirdim, öğlen namazımı kıldım, yemeğimi yedim.
İnekleri doyurduk. Sağıyoruz. Ahırda duran işte gördüğünüz gibi üç tane buzağımız var yavrumuz. Onlar da yavruladı ama size onların videosunu çekemedim ben o buzağları yavrularken. Dayım çekmiş duruma atmış. İneklerin suyunu veriyoruz, otunu veriyoruz buzağlarımızın. İneklerimizi sağıyoruz, sütçüye sütümüzü veriyoruz veyahut da peynirimizi yapıyoruz. Oradan da şurada kapalı bir alanımız var. İnekleri oraya salıp kendi işimize bakıyoruz. Bu arada da yağmur biraz hızlandı arkadaşlar. Mecbur videoyu kapatıyorum ben şu an.
Sezonu.
Kapatıyoruz ya.
Aynen. Dayıma da yardım edemiyorum ama video çekiyoruz. <laughs>
Dayım yatıyor zaten maşallah ya.
Dayım maşallah canavar gibi ya. Ben de dayım gibi çok çalışkanım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Ay mübarek.
Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Yağmur şiddetlendi. Biraz şimşekçi şimşekçi çaktı. İzmit tarafı da kapkaranlık oldu. Bakın tavuklar da kümese girdiler hemen tüneklerine. Tünediler böyle ne. Görüyor musunuz? İşte bu şekilde tünekleri var. Arkadaşım o porsuk mu sansar mıdır nedir? Buradan giriyordu yani içeriye. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane nar ağacımız var. Ceviz var. Bir tane bir de dikenli bir ağaç var. İşte dayım da böyle buraya yine domatesini biberini ekiyor yani. Salatalık, soğan falan. Kurban çekerken gösteriyorum ya size. Buradan salatalık falan yiyoruz. Durum bu. Ben hemen kaçayım yoksa ıslanacağız.
İçeri geç. İçeri geç. İçeri. Mübarek.
Kuruluğa geldik arkadaşlar. Çünkü hava şiddetlendi gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Biz de garafula kaçtık. İşte dayımın kışlık odunlar hazır. Böyle ne? Bunlar da hazır burada. Şöminelik gibi ama burada sobası var. Neydi dayı bu, ne sobası?
Doğalgaz, doğalgaz.
Doğalgaz sobası ama odunla çalışandan bu. Bu şekilde evini ısıtıyor. Yine şey buzine sobası var. Onu da yakıyor yani. Büyük bir odası var. Burası falan hepten kışlık odunları. Bunlar ne dayı? Slash mı?
Cem, savaş, Cem hayvanlar için, inekler için.
Evet. Bakın onlar da slashlar böyle çuvallarda. Normalde havuz yapıp havuza da koyuyorlar ama dayım böyle yapmış.
Bu daha basit, daha basit oldu.
Daha basit olduğu için yani torbalara doldurmuş.
Hemen hemen hayvanların önüne ya.
Hayvanların önüne hemen yer. Hayvanlar hemen karınlarını doyuruyorlar öyle. Burada da fırını var dayımın. Şöyle ne? Şu arka tarafta pide yapıp pide yiyoruz orada. Burada da yeni çiçekleri var. Kaktüs mü dayı bu?
Bir o ya. Neydi onun ismi? Olivera.
Oliveira çiçeğiymiş.
Bu domates bak sezonu bitmiş.
Bakın arkadaşlar ne biçim bir çiçek. Kaktüs gibi dikenli. Oliveira.
Bu da Olivera bak, bu da burada var daha yenisi. Dur.
Bir tane de küçük burada var. Dikenli Oliveira. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Yeter artık be.
Stili bile eliyorsun Fahrettin. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Yeter değil mi dayı?
Yeter de. Cilet gibi oldu. Tıraş ol diyorsun yani.
<laughs> Yaşa dayı.
Nasılsın Abdullah, iyi misin abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın kardeşim?
İyi Allah'a çok şükür.
Köy işleri malum.
Aynen. Köy işleri zor işler. Fahrettin el motorunu mu bileyledin?
Ha.
Cilet gibi oldu ha. Mustafa körlenmiş diyor motoru.
Mustafa mı körlenmiş motor mu?
Motor körlenmiş ya.
He.
Ben akşamdan akşama körleniyorum zaten.
Dur çek çalıştır bakayım. Bak bakayım adam.
Ben anlamam da abi. Ayarı çok yüksek onun.
Çalıştır bakayım.
Çalıştır bakayım adam.
Ben her gün motoru kullanıyorum.
Kibrit. Gördüğünüz gibi kibrit gibi çalışıyor yani. Çalıştı hemen. Tek çekmeye çalıştı motor yani. Hemen test ediyoruz.
Aa, thank you.
Onu, şu reis onu mu sen benzinle mi yıkayalım?
He, benzinle yıka abi onu.
Bir de hava tutalım.
Bidonu keser ha ya. <laughs> Havada havada tutarsın.
He?
Havada tutarsın.
Adam havayla dolu.
Hadi kolay gelsin.
Geliyor musun Efe?
Efe git.
Fahrettin hadi Allah'a emanet ol.
Efe gidelim.
Haydi güle güle.
Gidiyorum Abdullah, ben de geliyorum abi. Nereye, sapa mı çıkıyorsunuz?
He.
Tamam.
Ekmek Yemezler Köyü'ne gidiyoruz şu an.
Hadi Fahri görüşürüz.
Hadi güle güle.
Şansımıza da araba denk geldi. Bagaja koyayım Abdullah çizmeleri.
Yanında dursun fark etmez.
Tamam. Dayımın oraya bırakacağız bunları da.
Tosun buzağı hesaplarsan haberim olsun ha Abdullah abi.
Tamam kardeşlik.
Şansımıza da araba denk geldi arkadaşlar. Ah, şöyle ne değdirmeden bir yere.